Merhaba arkadaşlar, daha önce kanalda hiç router incelememiştik ama bugün MSI Radix AX6600 Wi-Fi 6 Tri-Band Gaming Router'la ilk router incelememizi yapıyoruz. Aslında doğru tabiri router olsa da biz halk arasında router demekteyiz yıllardır. Yani dilimiz buna alıştı. İnceleme boyunca da açıkçası ben router diyeceğim, bilginiz olsun. MSI'ya da ürünü bize tedarik ettiği için teşekkürlerimizi sunalım. Evet, karşımızda iki model var gördüğünüz gibi. Biri MSI Radix AXE 6600, diğeri MSI Radix AX6600. Biz bu videoda Radix AX 6600'ü inceleyeceğiz ama Radix AXE 6600'ü de şöyle bir göstermiş olalım. Kendisinin Radix 6600'den en büyük farkı Wi-Fi 6E destekli olması. Wi-Fi 6E destekli router almak isteyenler bu modele bakabilirler. Hatta bildiğim kadarıyla şu an İtopya stoklarında da bu ürün mevcut durumda. Bununla birlikte bir de MSI AXE5400 Wi-Fi USB adaptörümüz var. Wi-Fi 6E destekli süper hızlar ve daha düşük gecikme süresi için özel 6 GHz bandına erişim sağlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte Tri-Band desteği var. Az sonra buna detaylıca değineceğiz AX6600 incelemesinde. 6 GHz bandında 2402 megabit bölü saniye, 5 GHz bandında 2402 megabit bölü saniye ve 2.4 GHz bandında 574 megabit bölü saniye destekli. Masaüstü ya da dizüstü bilgisayarı Wi-Fi 6E'ye yükseltmek için biçilmiş kaftan bir ürün ve kurulumu da oldukça basit. USB yuvasıyla da esnek konumlandırmaya izin veriyor. Tabi daha fazla detaya girersek asıl konumuz olan ürüne geçiş yapamayacağız. O yüzden diğer ikisini böyle kısaca tanıdıktan sonra şimdi asıl konumuza, yani Radix AX6600 incelememize dönelim. Önce bir kutu açılışı yapalım kendisine. Kutu bize gelmeden önce açılmış ama yine de içerik aynı sıfır gibi duruyor. Tasarım olarak gerçekten süper gözüken bir router. Yani 6 tane anten böyle adeta bir savaş uçağına yerleştirilmiş füzeler gibi bekliyor. Birazdan iyice bakacağız. Kutu içinde başka neler var onlara bakalım önce. Kutu içinde adaptörümüz, farklı fişler için değişim aparatları, hızlı kurulum kılavuzları ve Ethernet kablosu var. Başka da herhangi bir şey bulunmuyor. Evet, tasarım olarak süper gözüken bir router dedik. 6 tane yüksek performanslı anteni var. Poşetlerini de şöyle bir çıkartalım hepsinin. Gri renkte ortasında kocaman bir MSI ejderhası amblemi bulunan, şöyle ön tarafından baktığınızda sanki bir süper arabanın arka farlarının bulunduğu kısım gibi keskin ve kaslı bir görünümü var. Altında üstünde neredeyse her yerinde bulunan tırtıklı yapısı sayesinde de hava almaya da oldukça müsait. Üst kısımda LED düğmesi, Wi-Fi düğmesi, WPS düğmesi ve modemin sizinle konuştuğu tüm ışıklar sağ tarafında yer almışlar.
LED düğmesiyle isterseniz bu ışıkları tamamen kapatabiliyorsunuz. Sonuçta gece çok göz alabiliyor gerçekten bu ışıklar, özellikle uykuda falan. Kapatılabilmesi de gayet güzel. İsterseniz duvara monte edilmiş şekilde de kullanabiliyorsunuz ki birçok iş yeri zaten bu şekilde kullanıyor bu ürünleri. Yani tasarım olarak bir süper arabayı andıran bir görüntüsü var. Renk olarak da çok şık ve göze hitap eden bir şekilde. Arka bölümde adaptör güç girişi ve açma kapama düğmesi yan yanalar. Onların yanında bir adet USB 3 portu var. Bununla dosya paylaşım ya da printer gibi cihazların bağlantısını yapabiliyorsunuz ortak ağlarda. Hemen solunda internet hattınızı bağlayacağınız ya da modeminizi bağlayacağınız 2.5 gigabit WAN ya da LAN bağlantısı yer alıyor. 2.5 gigabit olması tabii ki süper. Onun solunda 4 adet Ethernet portu yer almış. 1 gigabit WAN ya da LAN bağlantı olarak bunlar. En solda da reset tuşu bulunmakta. Peki tasarımdan bahsettik. İçerisi nasıl? Şimdi ona bakalım. Hem soğutma sistemine hem donanıma bakalım yani. Evet, yanlış duymadınız. Router'da olsa bir soğutma sistemi var. Çünkü önemli bir donanım gücü var. Ayrıca sıradan modemler, routerlar falan ısındıkça performansları da düşebiliyor. MSI bunu tamamen ortadan kaldırarak grafen kaplı bir pasif soğutucu eklemiş. Isı borularıyla da sıcaklığın dağılmasını sağlamış. 7/24 çalışacak bir ürün olduğunu düşünürsek ısınmanın önüne geçecek bir tasarım ve soğutma sistemine sahip olması gerçekten güzel bir artısı. Donanım olarak da sanki bir mini PC üzerinde 4 çekirdekli 1.8 GHz işlemcisi var. Yönetim, işletim sistemi dosyaları gibi router'ın ihtiyaç duyduğu her şeyi depolayabilen 256 MB flash ve 512 MB DDR4 RAM'i var. İşte az önce bahsettiğimiz soğutma sistemi bu donanımı soğutmak için gerekliydi. Bu kadar güçlü donanım sayesinde de maksimum performansı alabiliyorsunuz. Evet, tasarım, donanım, soğutma sistemi hepsi hakkında önemli birçok bilgiye sahip olduk. Şimdi en önemli konu olan bağlantı özelliklerine bakacağız. Wi-Fi standartının Wi-Fi 6 802.11 AX olduğunu söylemiştik. Wi-Fi hızı 2.4 GHz AX 2x2 olarak TX RX 2040 MHz 574 megabit'e kadar, 5 GHz LAX 2x2 TX RX 2040 80 MHz 1201 megabit'e kadar ve 5 GHz HAX 4x4 olarak TX RX 2040 60 160 MHz 4804 megabit'e kadar belirtilmiş. Tabi bunları destekleyen cihazlarınızın olması da önemli, onun altını çizmiş olalım. Triband yani 3 bantlı olması sayesinde ağ tıkanıklığını azaltmak için ağınızın kullanılabilir Wi-Fi band genişliği 2.4 GHz band ve 2 adet 5 GHz bantla arttırılmış oluyor. Triband'de 2.4 GHz'de 8 akış ve aynı anda çift 5 GHz 6600 megabit bölü saniyeye kadar destek var. Bu gerçekten çok yüksek bir hız. Bunun altını çizmiş olalım yine.
İşletim sistemi olarak Android ya da iOS için MSI Router uygulamasını indiriyorsunuz. Modemin arkasındaki QR kodunu okutarak giriş sağlıyorsunuz ve cihazın güncellemeleri varsa zaten otomatik olarak ekrana geliyor ve onay verdiğiniz anda güncelleştirmeleri yüklüyor. Son sürüp olup olmadığını da buradan kontrol edersiniz. Bunun haricinde browser'dan da modemin arayüzüne giriş yapabiliyorsunuz tabii ki ama onun için update'i mutlaka sitesinden kontrol edin arkadaşlar. Modemin arkasındaki kullanıcı adı ve şifreye girdiğinizde bilgisayardan da arayüzü kontrol etmeye başlıyorsunuz. Arayüzün kullanımı oldukça basit. Mesela üst kısımda hangi modda kullanmak istediğinizi seçiyorsunuz. Yapay zeka isterseniz her şeyi otomatik olarak yönetiyor. İsterseniz oyun modunu alıp oyun trafiğine öncelik verilmesini sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz yüksek kaliteli videolar ya da canlı yayınlarınız için bir moda ayarlayabiliyorsunuz. Evden çalışma moduyla online toplantılarınıza öncelik tanıyabiliyorsunuz. Ya da isterseniz hepsini manuel şekilde kendiniz ayarlıyorsunuz. Sol taraftan yine oyunlar için detaylı ayarları yapabileceğiniz bir menü var. İstediğiniz cihazı da oyunlar için öncelik tanıyabiliyorsunuz. İstediğiniz cihazı oyun için trafiğine atayabiliyorsunuz. İsterseniz misafir ağı ekleyebiliyorsunuz. Misafirlerinizle falan ortak ağ kullanmaktan rahatsızsanız bu mod gerçekten oldukça iyi ve güvenlik duvarından ebeveyn kontrolüne, VPN'den USB hatta download ayarlarına kadar bu kısımdan yapabileceğiniz bir sürü ayar var. Yani anlatmakla bitmeyecek menüler diyebiliriz. Özellikle ebeveynler için ağ kullanımlarının zaman kısıtlamaları falan bunlar bayağı bir önemli. Bunlara da tamamen destek olduğunu söyleyelim. Şimdi cihazın öne çıkan özelliklerinden bahsedelim. Kablosuz bilgisayar ağlarının güvenliğini sağlamak için Wi-Fi Alliance tarafından 2000 yılından sonra geliştirilen 3 güvenlik sertifika programı WPA, WPA2 ve WPA3 PSK desteği bu router'da var. MU-MIMO yani az önce bahsettiğimiz gibi aynı anda birden fazla cihazla iletişim kurmasına olanak tanıyan bir kablosuz ağ teknolojisi elbette bu cihazda yer alıyor. OFDMA'yı etkinleştirmeli miyim sorusu gelmişti bana daha önce birkaç kez. Gecikmeyi azaltan ve verimliliği arttıran bu teknolojiden bence tabii ki faydalanın. Sonuçta cihazınız bunu destekliyor. 1024 QAM ile Wi-Fi 6 802.11ax erişiminde ve cihazlarda %25 veri hızı artışı sağlanıyor. Beamforming sayesinde sinyal bir yayın anteninden olduğu gibi her yöne yayılmak yerine kablosuz sinyali belirlenen bir alıcı cihaza özel olarak odaklanabiliyor. Yine az önce bahsettiğimiz misafir ağı desteği sayesinde kendi ağınızı ayırabiliyorsunuz. Ve ağ vasıtasıyla işte bu olası bir virüs bulaşmasının falan da böylece önüne geçebiliyorsunuz. Çoklu SSID desteği de yine ağ yönetiminizi farklı cihazlar için kolaylaştırabiliyor. Smart Wi-Fi ile mevcut tüm kablosuz kanallar taranarak en az tıkanıklığa ve en az parazite sahip olanı seçiliyor. Tabi bu da en iyi bağlantıyı elde edeceğiniz anlamına gelen bir durum.
Üzerinde WPS düğmesi var demiştik. Bu düğme sayesinde herhangi bir cihazın router'ınıza otomatik olarak bağlanmasına izin verebiliyorsunuz. WPS düğmesine bastığınızda router hemen uyumlu cihazları arar ve bu cihazların otomatik olarak bağlanmasına izin verir. Wi-Fi takvim desteğiyle de modeminizin kablosuz ayarlarındaki kablosuz planlama Wi-Fi ağınızın otomatik olarak kapatılacağı günleri ya da saatleri ayarlamanıza olanak tanıyor. Evet, aşağı yukarı cihazı her detayıyla sizlere tanıtmaya çalıştım. Peki genel bir değerlendirme yapalım kendisi hakkında. Öncelikle bu cihazın internet hızını yükselttiğini düşünenler var ne yazık ki. Mevcut internet hızınız neyse onu kullanırsınız arkadaşlar. Bu cihaz mevcut bağlantı hızınızı size en iyi şekliyle verir. Yani işte router aldım, pingim bilmem kaçtı, oynanmayacak derecedeydi. Router'la süper oldu gibi bir durum söz konusu değil. Bu durum ne yazık ki çok fazla karıştırılmakta. Bu cihaz mevcut internet hızınız neyse onu kullandığınız ortam içinde en yüksek şekliyle korumakla görevli. Peki kimlere hitap ediyor? Açıkçası internet hızınız yüksekse bu cihaz bence daha fazla anlam kazanıyor. Bununla birlikte mevcut ağ çok fazla bir cihaz bağlıysa, çok fazla kişinin kullanımı altındaysa mevcut trafiği yönlendirmek, işte bağlantının yüksek hızlarda kalmasını sağlamak ve ağ trafiğini isteğe bağlı şekilde yönetmek ihtiyacı olanlara hitap eden bir cihaz diyebiliriz. Tek başına interneti kullanıyorsanız zaten gereksiz. Yani bana göre az kişinin az cihaz kullandığı ortamda da çok gerekli değil. Ne zaman anlamlı? Ağda çok sayıda çok aktif cihaz varsa, birçok cihaz ağdan faydalanıyorsa o zaman her şeyi yönetmek adına bu cihazın anlamı elbette fazlalaşıyor. Sanırım kendisi hakkında da bilinmesi gereken her önemli detayı sizlere aktarabildik. Aklınızda herhangi bir soru işareti de kalmadığını ummaktayım. Ürünle ilgili ya da bir üst segment olan Wi-Fi 6E destekli ürünle ilgili linkleri açıklama kısmından takip edersiniz. Umarım beğendiğiniz bir videoda olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.